Herkese merhaba. Umarım iyisiniz. Tabii iyi değilsiniz. Neden? Çünkü o kadar kötü şeyler oluyor ki, haksız şeyler, faşizane şeyler. Çok kötü şeyler oluyor gerçekten. Aa, bu adam da Türkçe konuştu ya. Bu kadar Kürtçe konuşuyordu. Ne güzel güzel Kürtçe konuşuyordu. Bu da Türkçe'ye başladı. Haklısınız. Bizim aydınları çoğu başlamışlar Türkçe konuşmaya. Onlar da üçüncü asimilatördür gerçekten. Şimdi birincisi devlet asimilasyonu uyguladığı zaman Kürtçe yasakladı. İkinci bizim solcular Kürtçe yasakladılar. Şimdi de bizim Kürt aydınlar hep Türkçe konuşuyorlar. Yapmayın lütfen kardeşler. Yok yok. Ben bir mesaj vermek istiyorum Türk kardeşlerime. Belki Türk halkı der ki Şivan ya bize karşı bu adam acaba bizim bazıları gibi ırkçı mıydı falan. Yok, ben ırkçılığı tanımam asla. Çünkü bir tek insan ırkı vardır. Çeşitli ırklar yok. Çeşitli kültürler, diller, adapteler, inançlar, renkler ama bir tek insan ırkı vardır. Yani kendi birbirine benzer şekilde yaratılmış bütün canlıların bir tek ırkı vardır. Ama Kürtlerin bir dili, insani toplumsal değerleri ayrı, Türklerin ayrı, Arapların ayrı, Almanların ayrı, başka ama hepsi insandır, hepsi dünyalıdır ve hepsinin kendi değerleriyle yaşama hakkı vardır. Ama her toplumun da kurumları vardır. Kurumsal büyüklükleri vardır. Kurumsal büyüklük nedir? Devlettir yani. Devlet niye oluşur? Toplumun yaşamını korumak için, garantiye almak için kurulur. Ya dünyada kırk bine dayanan toplumlar bağımsızlaşıyorlar. Ya biz Kürtler altmış milyonuz, bir türlü bir otonomimiz oluşamıyor. Bir federasyon yaratamıyoruz, oluşturamıyoruz. Çünkü bize karşı o kadar düşmanlıklar var ki sağdan, soldan, önden, arkadan, her taraftan. Araplardan, Farslardan, Türklerden, ya herkes bize düşman. Bu ne oluş? Biz ne yaptık tarihte? Aslında bizim tarihimize çıkan olaylar, ne bileyim kişiler, imparatorluklar. Hani bazen diyorlar Kürtlerin imparatorlukları olmamış, devletleri olmamış. Peki bu Kürt neler nereden geldi ya? Nereden? Kürtler nereden ortaya çıktı ya? Hani Asurların tarihini anlatırsınız, onların kültürlerini, çok önemli tarihi değerlerini, Babillerin, işte Sümerlerin, Akatların, Mitanilerin, ne bileyim Hititlerin, Firavunların bir sürü anlatıyorsunuz ya.
Yani peki bu hepsi yok oldu. Bu Kürtler nereden çıktı ya? <laughs> Aslında en çok uzun tarihe sahip olan millet Kürtlerdir. Kürtler bütün bu toplumların yolluğudur. Yani Kürtler buranın sahibi, yerlisidir. Buranın hakikatlisidir. Yani hani tarihçiler de Herodot veya daha ötesi gibiler diyorlar. İnsan medeniyeti Mezopotamya'dan başlamış. Mezopotamya neresi? İki nehir arası. O nehirler neresi? Dicle ve Fırat. Dicle ve Fırat nerede? Tam Kürdistan'da. Demek ki tarih Kürdistan'dan başlamış, insan tarihi ya da medeniyet tarihi. E bu sen başka söylediğin zaman Farslar diyor, yok bizden, Türkler daha dün Orta Asya'dan geldi, yok biz diyor. Araplar biz diyor. Değil, yok yok. Buranın sahibi Kürtlerdir. En eski millettir. Yerlisidir, ahalisidir, sahibidir. Onun için ama Kürtlerin nasıl olsa değerleri çok zengin. Ya biz Türkiye'yi yeni kurduk. Türkler yeni ilk olarak bir devlete sahip oluyor. E bizim kültürümüz de bir homojen kültür değil, dilimiz de değil. Yok, her dilin değeri var. Ne olursa olsun her dilin değeri var. Biz kimsenin dilini ne eksi sayarız, ne hor görürüz, ne de karşı stereotip koyarız. Asla. Her toplumun değerleri güzeldir ve değerleriyle yaşamalı. Dönüştürülmemeli, değiştirilmemeli, ötekileştirilmemeli. Ama bizi ötekileştirmeye hep çalışıyorlar. Neden? Yüz yıldır Türkiye kurulmuş. Yani bir devlet bir kurumdur. Kurumsallaşır. Toplumların değerlerini korumaya çalışır, değil mi? Güzelliklerini, toplumsal değerlerini toplar, onları dilleriyle, kültürüyle, tarihiyle, her şeyleriyle bunu korumaya çalışır. Ama biz Kürtlere karşı öyle bir şey yok. Hep hor görülmüş, anti propaganda yapılmış, hep asimilasyon koyulmuş, Kürt'ü Kürt'ten nefret ettirmiş ya. Kürtleri kendi benliğinden utandırdılar. Onun için Türkiye'deki büyük yazarlar, sanatçılar, hatta aktörler, artistler çoğu Kürt ya, biliyorsunuz yani. Ben de çok dil biliyorum. Avrupa'da yaşadım. Hayatım daha çok orada geçti. Bütün dünya sanatçılarıyla konserler verdim. Hı? Ama onlarla arkadaş oldum. Saygılı davrandım. Birlikte yaptık. Ama onlar gibi olmadım. Kendim gibi oldum. E? Sizinkiler onlar gibi oluyorlar. Hiç Kürtleri saymıyorlar. Siz sanatçılarınız var ya. Sanatçılar aman. Bak biz ne güzel sesler verdik size. Tatlı ses, sesi güzel, güzel ses. Bunlar hepsi Kürt ya. Size verdik. Yaşar Kemaller size verdik. Yılmaz Güneyler verdik. Ahmet Kayalar verdik. Bunlar hepsi Kürt be. E?
Bunlar güzel insanlar aslında. Ama siz istediğiniz gibi şekle çevirmeye çalışıyorsunuz. Onları da kendilerini kendinize benzetmeye çalışıyorsunuz. Kürtçe çok zengin bir dil. Çok zengin bir dil. Yerli dil. Çok yüce bir oluşuma sahip bir dil. Kürtçe'de bütün oluşum, dünyadaki, kainattaki oluşumlar hepsi A'dan başlar. Bu dillerde yok. Türkçe'de yok, Arapça'da yok, Farsça'da yok, Almanca'da yok. Diyor av, su, ah, toprak, ava, hava, agır, ateş, hepsi A'dan başlıyor. Oluşum, değişim içinde olan her şey de beden başlıyor. Ba, rüzgar, bahoz, fırtına, brusk, yıldırım, baran, yağmur, befir, kar. Türkçe'de aynı mı? Değil. Kürtçenin zenginliğine bak. Hı? Değişik her şeyin ismi vardır. Ve birbirine yakın her şey bir harften başlıyor. Bu dil güzelliği başka bir dilde yok. Ya siz nasıl bu dili yasaklamaya çalışıyorsunuz? Siz bu dile hayran olmalısınız ya. Yasaklıyorsunuz, asimile ediyorsunuz. Bak yüz yıldır Türkiye kurulmuş. Kürtlerden çıkan çok kişi de başbakan olmuş, cumhurbaşkanı olmuş, çeşitli bakanlıklarda, kurumlarda yer almış. Ama alırken de tam kendi toplumuna da karşı düşmanca hareketlerde bulunuyorlar. Tıpkı bu Hakan Fidan gibi mesela Vanlıdır, yani bir Kürttür ama öyle bir Türkleşmiş ki aman Kürt'e de düşman. Her gittiği yerde asla diyor ne Kürt'ün devleti kurulmalı, ne bir otonomisi olmalı, ne federasyonu olmalı. Hepsi Arapları. Kürtler diyor DAEŞ'in kucağına girin, girin girin DAEŞ'çi olun diyor. Ya siz DAEŞ'le yaşayabilir misiniz ya? Siz Afganistan'da yaşayabilir misiniz? Ayıp değil mi size ya? Hem DAEŞ'çe olay nasıl bir olay? Kesici bir olay. İnsanlığa karşı bir olay. Kendilerini Allah'ın, peygamberin, dinin, imanın işte sahibi ve arkadaşı sayıyorlar. Kendilerini Allah'ın arkadaşı sayıyorlar. Allah'ım biz senin için yapıyoruz, insanları keselim. Ya Allah herkesi eşit vermiş. Ve ben sizi verdim, siz yaşamaya çalışın. Birbirinizi sevin. Allah böyle vermiş be. Değil. Ne Türk Kürt'ten üstün, ne Kürt Arap'tan üstün, kimse kimseden üstün değil. Sadece belli imkanlar ve eğitimle insanlar bir oluşum alır ve ona göre gelişir. Bu böyledir. Sen iki çocuğu tut, birini iyi yetiştirir, birini yetiştirme. Ama o yetişen kendi yetişmeleriyle çok mükemmel gelişir. E ben de asimilasyon politikası altından geçtim. Okula giderken ne mutlum Türk'üm diye, ne çalışkanım, yasam falan. Eve de giderken annem babam zavallı Türkçe bilmiyorlar, Kürtçe konuşuyorduk. Evde Kürttük, toplumun içinde Kürttük, okula geldiğimizde Türktük. Siz Avrupalara giderken Avrupalar bizi Asimile etmeye çalışıyor. Asimilasyon bir insanlık suçu ve faşizmdir. Siz Kürtlere kırk milyon Kürt'e yapmıyor musunuz Türkiye'de? Hangi Kürt okulu vardır be? kırk milyon Kürt var ya. Demek sizden daha faşist, daha saygısız kimse yok. Yapmayın ya. Yapmayın be. Yeter be ya. Yüz yıldır bizi yok etmeye çalışıyorsunuz ya. Bize yapmadıklarınız kalmadı. Bütün liderlerimizi kestiniz, idam ettiniz, öldürdünüz. Toplumca ölümlere sebep oldunuz. Dersim'de, Diyarbakır'da, Elazığ'da, Hakkari'de, Ağrı'da, nerelerde yapmadınız ya. Ve nerede Kürdün sesi çıkıyorsa terörist diyorsunuz. Biz özgürlük derken siz teröristsin diyorsunuz. Kürdistan derken hapislere tıkıyorsunuz. Ya bir toplum kendi ülkesini sevmese dini imanı da yok. Cehennemliktir be. Bir yurt, bir ülke, bir toplum için onun mezarıdır, onun cennetidir, onun sevgisidir, onun yaşamıdır ya. Kürdistan da bizim yaşamımızdır. Biz vazgeçmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Gelin beni de öldürün. Gelin. Ben yeterince söyledim. Ama bir ülke bir toplumun cennetidir, yuvasıdır, mezarıdır. Ülkesini sevmeyen bir insan hiç değerli bir insan değil. Dini imanı da kamil değil. Bunu böyle iyi bilesiniz. Bütün Kürtlere söylüyorum ben bunu. Ve siz Türklere de söylüyorum. Biz her zaman kardeşlik, dostluk, eşitlik diyoruz ya. Siz ise bize hep yok sahipsiniz. Devletiniz size öyle, öyle öğretti Türk halkı. Onun için bir yana geldiğimiz zaman, Kürdüm dediğin zaman diyor, kardeş ayrılık yapma ya. Ama sen Türk'üm dediğin zaman biz normal görüyoruz. Biz Kürdüm derken ayrılık ayrılık yapma. Biz hep bir Müslümanız. Ne Müslümanı be? Arap da Müslüman. Sen niye Arap olmuyorsun o zaman? Niye Fars olmuyorsun? Bir sürü başka millet de Müslümandır. E Kürt de Müslüman. Ya Müslüman, Müslümanı vuruyor o zaman. Biz Zerdeştliği bıraktık, Müslüman olduk. Peki ne istediyseniz öyle olduk. Size de yardımcı oluyoruz. Tarihimiz boyunca hep biz hizmet ettik ya. Sizin bize hiç hizmetiniz yok. Olmadı. Ya acayip safsata be. Ayıp size ya, ayıp be. Çok ayıp ya. Utanmıyorsunuz ya. Din, iman var mı sizde ya? Var mı? Hani Kur'an'da da, İslam'da da diyor. Peygamber diyor ben Arap'ım ama herkes eşit olmalı. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ جَمِيعُنَا مِنْ مَخْلُوقَاتِ عَلَى لُغَاتِنَا أَدْيَانِنَا دِيَاسِنَا hepsi eşittir diyor, eşit. Hani siz de eşittik ya. İlla ötekileştirme. Bize yaptığınız yüz yıl içerisinde yaptığınız var ya, cehennemliksiniz ya.
Yaptığınız var ya, hala da yapıyorsunuz ya. Siz Kürt halkını illa DAEŞ'in kucağına atmaya çalışıyorsunuz. Kürt halkı sosyal bir halk, gelişmiş bir halk. Demokratikleşmeye çalışan ve yetişen bir halk. Hatta bu halk kurumlaşsa bu halk başkaları sizlere de demokrasi öğretir. İnanın bana Sayın Öcalan, bakınız her zaman demokrasi, kanun, barış, kardeşlik diyordu. Siz kabul etmediniz. İlla terörist dediniz, hapishaneye tıktınız. Şimdi de kurban oluyorsunuz. Diyorsunuz aman bizi kurtar. Öcalan, Amerika, işte İsrail sen karşı ol, bunlara karşı ol diyorsunuz. Hı? Amerika bizi yok edecek diyorsunuz. Hı? Biz kocaman bir toplumuz. altmış milyondan fazlayız. Türkiye gençliğinin yüzde altmışı Kürttür. Bunu iyi bilin. Bugün ezersiniz. Atarsınız, yıkarsınız, zehirlersiniz. En bilemediğiniz, herkesin nefret ettiği, insanlığa karşı ucube olanların kucağına atmaya çalışırsınız. Ama Kürtler bu güne kadar direnmişse gelişen dünyada asla yok olmaz ve devam edecek ve mükemmel bir toplum haline gelecek. Bunu çok iyi bilin. Onun için yarın defalarca özür dilememek için bugünden itibaren adımlarınızı sağlam atmaya çalışın Kürt halkına karşı. Yıllar önce benle Sayın Barzani çağırdınız. Biz niye geldik be? Dostluk, kardeşlik, eşitlik dedik. Aramızda saygı, sevgi oluşsun. Kavga değil. Türk anası, Kürt anası ağlamasın. Biz insanız. Hepimize bu dünyada yaşama yeri vardır, hakkı vardır. Ama kendi değerlerimizle. Biz Kürdüz ya, ne yapalım? Kürt doğduk. Allah bizi böyle yarattı. Sizi Türk yarattı, bizi Kürt yarattı, öbürünü Arap yarattı. Ama siz Allah'ın verdiklerini değiştirmeye çalışıyorsunuz. Siz ne biçim Allah'a inanıyorsunuz ya? Sizin Allah'ın hangisi? Nerede bu? Nedir bu? Nedir bu ya? Haşa sümme denildiği gibi. Ya nedir bu ya? Allah bir güçtür her şeyin içinde, vicdanımızda, akılda, her yerde. Merhamette, duyguda, insanlıkta olan Allah'tır. Başka bir Allah yok. Yok. Allah budur. Allah adalettir, güzelliktir, dürüstlüktür. İnsanca yaşamdır. Hı? Ve Allah her şeyi dünyaya vermiş, hepimize verdim diyor. Sadece Türklere değil, Araplara değil, Kürtlere de vermiş. Ama siz yok etmeye çalışıyorsunuz. Hep yok etmeye çalıştınız ya. Nedir bu ırkçılık ya? Dünyada tek insan ırkı vardır. Tek insan ırkı. Kürt tarihinde çıkan bütün imparatorlukların başını çeken insanlar Allah'a da inanmış ve başka toplumlar tarafından diyor, diyorlar Sultan der Gerechtigkeit Almanca'da ya da Sultan of Justice İngilizce'de. Adaletin sultanları, Kürtler böyle sultanlar yaratmış. Salahaddin Eyyubi hiç ayrım koymamış Yahudi, Müslüman, Hristiyan arasına, Ezdi arasına. Ezdaileri de katmış orada. Kimse kimsenin hakkına baskı etmeye hakkı yok demiş. Kürtler böyle sultanlar yaratmış. Peki siz? Hülagü Hanlar, Timurlekler, lan kimler? Kafa kesenler, böyle kafada duvar örenler. Hala aynı şeyle devam ediyorsunuz. Onlarla kendinizi övüyorsunuz. Katil bunlar ya. Yapmayın, lütfen yapmayın ya. İnsan olmaya çalışalım. Birbirimize saygı duyalım. Eşitçe, dostça, kardeş yaşayabiliriz. Güzellikler yaratabiliriz biz. Niye bizi illa şimdi Halep'e ne kadar da iş varsa koymuşsunuz, Kürtlerin çocuklarını öldürüyorlar ya. Hı? Eşrefiye, Şeyh Maksud, illa Türklerin olsun, Arapların olsun ama Kürtlerin olmasın. Ya Halep bir zaman Kürt şehriydi be. He? Salahaddin Eyyubi zamanında. Ama Osmanlılar yıktı, mahvetti oraya. Araplar da İslam vasıtasıyla o hale getirdi. Ama demiyoruz, kim yaşıyorsa yaşasın, mesele değil. Her toplum nerede doğmuşsa onun en tabii hakkıdır. Türklerin de burada doğmuşsa en tabii haklarıdır yaşamaya. Ama Kürtleri rahat bırakın. Bize saygı duyun biraz ya. Biraz da sevgi bize, besleyin bize karşı, ne olur. Beni ağlatıyorsunuz yazık ya. Bir ara saldırdınız gene Serikaniye'ye, Kürtlere falan. Ben gene bir mesaj vermiştim, ağlamıştım. İdiği belirsiz sanatçılar çıkmışlar işte televizyon karşısına. Sayın Şivan Perwer, biz seni davul zurnayla karşıladık bilmem ne. Benim sizin davul zurnanıza ihtiyacım yok be. Ben barışa, dostluğa, kardeşliğe, eşitliğe geldim. Ben anaların gözlerinde akan yaşlara üzüldüğüm için geldim be. Ben davul zurnaya gelmedim, başınıza çalsın be. Siz beni daha anlamadınız ya. Yıllarca davrandınız, beni, beni davet etmeye çalıştınız. Gel gel senin ülken, ülkende şarkı söyle dediniz. Ama hiçbir şey kaldıramıyorsunuz be. Biz bütün toplumları seviyoruz, sayıyoruz. Onlarla eşit, kardeşçe, dostça yaşamak istiyoruz. Olmadığı zaman bizi rahat bıraksınlar. Biz yaşayalım kendi, kendimiz gibi. Kendi değerlerimizle yaşayalım. Yapmayın. Yaptığınız yaptınız ama bitmedik. Yaşıyoruz. Direniyoruz. Yaşasın sevgi ve saygı. Sevgi ve saygı, insanlık, vicdan, merhamet. Biz bunları istiyoruz. Saygılar.